Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinden çok beğendiğimiz Nare ve Sancar çiftinin güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Biliyorum Nare ve Sancar çiftini çok beğeniyorsunuz. Ben de onların güzel photoshoplarını yapıp yapıp sizlerle paylaşacağım. Çünkü beğendiğinizi biliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Sefirin Kızı dizisinin 27. bölümü yayınlandı. Şimdi 28. bölüm çekimleri devam ediyor. 28. bölüm fragmanı da çıktı arkadaşlar. Çok heyecanlı bir fragman oldu. Bakalım bu bölümde bizleri ne sürprizler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.